Selamlar arkadaşlar. Cafein'le bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Livik'te Misteğini atladık. Ve iki arkadaşımız baygın. Lan nereye gidiyorsun işte? Gidemezsin. Lan mermi yok. Allah belanı mermiler de. Hemen mermi. Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Manyak mısınız? Çok ilginç. Bir arkadaşımız karşıda gitti. Bir arkadaşımız yanımızda gitti. Güle güle. İyi yolculuklar lobide size başarılar. Buradan bir ses var. Nereye gittim lan? Kankam sizlere döneceğim hemen. Aha. Üst. Gel lan. Kankam. Ha? Ha, yeni pompalı mı deneyeceksin üstümde benim? Ha? Öyle mi yapacaksın? Kimden mi geçirecektin beni? Şöyle şuralara girelim hemen. Mermi falan var mı? Toplayalım. Sonra adam vurmaya devam. Hadi oğlum beş elli altı bir. Çok iyi, çok iyi. Sumuzu içelim. Lan nereye beş yedi altmış iki atıyorsun, şunu atacağım. Şunu iç iç. Burası temizlendi hadi. Allah. Koşarak adam aramamız lazım hadi. Gerçi bu harita küçük harita, o kadar koşmamıza gerek yok adam bulmamız için. Uuu M dört. Eh, eh severim.
Buyurun. Senin kankan nerede lan? Bayıldın kaldın. Ee, bizim kit var mı? Varmış. Tamam, iki tane kit yeter. Sanırsam. Hemen şu çatıya bakalım şuranın. Para olsa. Orada şimdi vaktimiz yok karamara. Adam vurmamız lazım. Adam neredesiniz? Oo kankam her şeyi getirmişsin sen. Ben niye bir şey alamıyorum başka? Ha, bir seviye çantam var o yüzden mi? Nerede lan bu ses? Neyse uçağımız geliyor. Uçağımıza gidelim. Onun öncesinde salak gibi ortada gezmezsek daha iyi olur. Şu motorumuzu alalım. <clears throat> Kankam o drop benim. Vermem kimseye. O ne lan? Neredesin? Ama öyle pıt pıt yaparsan çıt çıta gidersin öyle. Arkadaşlarından var. En sevdiğim. E nereye gittin lan? Ya sen şuraya şöyle. Hadi çek çek. Heh. Dur ben şu drop'u alayım. Döneceğim sana. Ne oluyor arkadaş? Bir arkadaşımız daha mefta. Ver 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 ver. Aa M yirmi dört. Ver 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 ver. Böyle yer değiştir. Şunu şuna tak, şunu at. Şuna tak. Şunu at. Tamam. Kankam sıçtı mı ağzıma? Şeyim kalmadı. Ayıp değil mi ya?
Lan ne ölümsüzsün. Bot. Lan buraya da bot geliyor arkadaş. Bırak onu. Onu ben baydım. Hadi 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 al. Ben baydım da. Baydıklarımı bitirebilsem bir. Hemen kaldırıyorlar. Böyle karşıdan karşıya geçerken vurur musunuz lan beni? Lan ne oldu? Ulan arkadaş, oğlum ne, nasıl doğuyorsunuz siz? Bot musunuz? Necisiniz? Ne olduğunuz da bellisiz arkadaş ya. Kardeşimiz ecel tellere dökmüş burada, mefta olmuş. Nerede başka, başka adam yok mu? Ha, başka yok mu? Başka lazım. Hadi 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 adam. Hadi sıkın, arkalamaya gelin, bir şeyler yapın. Yok mu? Bir drop almaya geldim, elli kişi geldiniz. Ayıp ya. Bir drop'u yar etmiyorsunuz. Ah. Şimdi yılan arkadaşlar kaldı sanırsam. Ben şurada iki kişi, bir kişi bayılttım, onu kaldırıp rushladılar mı acaba bana? Vurdum ben onlara. Onlardan bile haberim yok. Demeye kalmadı. Bir dakika kankam. Kankam bir saniye sakin ol. Rushlama bana bak. Bak canlı yakarım. Ya laf dinle laf, canlı yakarım dedim sana.
Saygı yok ya. İnsanlarda saygı bitmiş ya. Sıfır. Lan arkadaş M yirmi dört aldım. Bir kere sıkamadım. Bırakıp M dört mü alsam lan? M dört. Buradaki kankam nereye gitti? Ha, şurada bayılmış. Tamam. Şimdi diğerleriniz nerede? Hep bayılıyorsunuz anasını satayım. Roma ağzıma sıçayım. Arkalamayı bırakın artık ya. Gözünüzü seveyim, arkalamayın artık. Gözünüzün yağını yiyeyim. Alın artık, arkalamayın. Arkadaş sırtımı yaslayacak bir kaya da yok ki bura. Her taraftan biri çıkıyor. Aynen böyle olduğu gibi. Yat yat yat. Sanok'u bitirdiniz, yata yata. Burada da devam. Ha, Sanok bitti. Burası kaldı zaten, yatmadınız. Burada da yatın. altı kişi daha var. altı kişinin hepsini vurursam çok iyi olur. Abi altı kişinin hepsini vurmamız için arkalanmadan. Heh, sesi duydum. Kankam. Çıkma lan. Çık kuleye çık. Çık, en sevdiğim yer kule benim. Sen onu oradan sıkıyorsan tek misin acaba sen ya? <clears throat> Tamam lan şuraya. Göremiyorum. Lan şerefsiz, ben senin hayatını kurtardım az önce. İş bana sıkıyor oradan ya. Kalitesiz insan. Ben sana yapacağı biliyorum. Şöyle geçeyim de şu tarafa. <clears throat> Oğlum şunları iç. İç. Son demlerimizi yaşıyoruz. Çökecekler bana. Kankam onu vuruyorsun da nereden vuruyorsun lan sen? Alo. Bak korkuyorum. Bak pıt pıt susturucu sıkıyorsun. Bak tırsmaya başladım. Eh, boktan yere soktuk kendimizi ya. Anana avradını. Ölme zaten. Niye ölesin ki? Lan ölün artık, öl öl. Nerede senin sonuncun? kırk mermi kaldı. Çok iyi. Sen de iyi oldun. Hadi aslan parçaları geleceksiniz zaten. Hadi ne yapıyorsunuz? Hadi.
Lan Allah Allah. Lan nasıl değmiyor? Oğlum yok. Bir baygın. Ha, kaldım burada tek başına. Öldün. Güle güle. Güle güle. Çok iyi be. yirmi beş kill'le Livik'in içinden geçiyoruz. bin dokuz yüz elli bir hasar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.